Oğlak yükselen Oğlak merhaba, hoş geldin kanalıma. Ben Kamelya. Güzel bir güneş tutulması yaşanacak, önemli bir güneş tutulması yaşanacak. Peki bu güneş tutulması seni nasıl etkileyecek? Buna yönelik bir açılım yapalım. Bu arada halen daha beni takip etmiyorsan aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zil bildirim işaretini de açarsan her yeni videomdan haberin olur. Sevdiklerinle, dostlarınla, arkadaşlarınla kanalımı ve videolarımı paylaşmayı unutma. O güzel beğeni ve yorumlarınızı da eklemeyi lütfen unutmayınız. Şimdi güzel ve önemli bir tutulma gerçekleşecek. Bu arada Ekim ayı burç yorumlarını tek tek paylaştım. Ee, kendi burcunuzu ve yükseleninizi de aynı şekilde izleyebilirsiniz. Sevdiklerinizin burçlarını da izleyebilirsiniz. Retroları da özellikle paylaştım. Çünkü e, sizin burcunuzda bir retro var. Ee, özellikle Satürn ve Plüton'un sizin üzerinizdeki etkisi tetiklenecek. Bununla da ilgili güzel videolarım var. Lütfen bunları da izleyin ki hayatınızla ilgili net bazı şeyleri daha iyi görebilirsiniz. Jüpiter ve Uranüs retrosunu da izlemeyi lütfen ihmal etmeyin gelecek planları yapıyorsanız. Şimdi Oğlaklar bakalım bu güneş tutulması hayatınızın hangi alanlarına isabet ediyor, tetikliyor. Gele, geleceğe yelken açmak istiyorsunuz. Gelecekle ilgili hayalleriniz var. Bakalım geçmişle vedalaşabilecek misiniz? Özgürleşebilecek misiniz? Evet Oğlaklar. Güneş tutulması bakalım şimdi size neler yaşatacak. Evet. Evet sevgili Oğlaklar. Kaçırılmayacak bir fırsatla karşılaşacağınızı net olarak söyleyebilirim. Bu fırsat herkesin karşısına çıkmayabilir. Bu iş fırsatı olabilir. Bu yatırım fırsatı olabilir. Bu aşk fırsatı olabilir. Yani kaçırılmayacak bir kısmet ve nasip yönünden şanslı olacağınız bir tutulma yaşayacaksınız. Romantik olacaksınız. Duygular şelale olup akacak bir taraftan ve ayrıca siz kendi hayatınızı duygusal anlamda artık hani bir yerlere taşıma kararı alacaksınız.
Beklemediğiniz yerlerden beklemediğiniz darbeler yiyebilirsiniz bu tutulmayla. İşte bu arada sizin güçlü duruşunuz, ruhsal olarak kendinizi sağlamlaştırmanız ve bir şifacı niteliğinde kendinize iyi gelmeniz mümkün olacak. Tahmin edilemeyen ve öngörülemeyen bu olay neticesinde siz artık tabii ki diyeceksiniz ki yıkılmaz bir duvarım. Kim durabilir benim önümde? Bu tutulmayla birlikte gerçekten de yerde olan göktedir dercesine siz gücü kuvveti ele geçireceksiniz. Sonsuz derecede olumlu ve pozitif bir enerjiyle donanarak bu arada hayatınızda etki ve tepkiyi dengeleyerek, ayrıca maddi yönden kuvvetlenerek, inancınızda sağlamlaşmalar yaşayarak ve Merkür'ün iletişim hareketlerinin hayatınızda hızlanacağı bir döngü içine gireceksiniz. Bu Merkür gezegeni alacağınız haberler, başlatacağınız girişimler, arkadaşlıklar, dostluklar, sözleşmeler hepsi için çok önemli ve olumlu olacak sizin için. Siz Merkür'ün size sağlayacağı avantajla birlikte aslına bakacak olursanız yeni bir hayata yelken açacaksınız. Aşkta aradığınızı bulma ya da işinizi bile aşkla yapıyorsanız daha güzel fırsatlar elde edeceksiniz. Sözleşmeler ve imzaların özellikle ayın yirmi birinden sonra aktif olacağını sizin için söyleyebilirim. Ve bu döngüde bir kişi bu konularda size yardımcı olabilir. İkizler olabilir, Başak olabilir, yönetici gezegeni Merkür olduğu için bu tarz kişilerden hayatınızda destekler yakalayabilirsiniz bu tutulmadan sonra. Ve ayrıca eğitim için de bir destek var burada. Ee, bazı ön protokol sözleşmeleri de imzalanabilir. Resmi evrakların da hayatınızda var olacağını bu arada söyleyebilirim. Yeni bir eğitime, yeni bir okula başlayabilir. Bunlar için taahhütler imzalayabilirsiniz. Aşk hayatınızda var olurken kendi içsel dünyanızda da kuvvetlenme yaşayacaksınız oğlaklar. Bu arada etrafınızda yengeç, aslan, yine kendi burcunuzdan terazi e, burçlarından ve akrep burçlarından kişilerle temas halinde olmanız mümkün görünüyor.
Ve duygusal anlamda kuvvetlenirken bu arada sanki rüzgarı arkanıza alırcasına destekleneceğiniz ve birdenbire yola koyulacağınız, hayatınızın bir anlamda birdenbire hızlı bir döngü içerisine girip aşkla, sevgiyle, coşkuyla yürüyeceği bir tutulma yaşayacaksınız aslında. Hayatınıza aşk geliyor, sevgi geliyor, iş geliyor, kariyer geliyor, para geliyor. Oğlaklar için çok güzel bir döngü başlıyor aslında. İşte bu tutulmadan sonra siz e, Satürn ve Plüton retroları da sona ereceğinden dolayı artık bu zaman zarfında kendiniz için, dünyanız için neler yaptınız, hangi çalışmaları yaptıysanız yolunuz açık olsun diyorum size. Hayatınız değişecek. Onu net söyleyebilirim. Evet. Bakalım kehanet kartlarım sizin için ne diyor oğlaklar? Birinci ev, yani kimliğiniz, içine doğduğunuz ev kişiliğiniz. Çok önemli tabii ki içine doğduğunuz ev. Ruhumun vücut bulmasını ve bireyselliğime sahip çıkmayı kabul ediyorum. Evet, ben size ruhsal olarak kuvvetleneceğinizi söylemiştim. Özellikle kendinize inancınızla birlikte bireysel özgürlüğünüz, bireysel kimliğinize de sahip çıkmayı öğreneceksiniz. Yani kendi özünüzü kuvvetlendireceksiniz. Peki melek kartlarım sizin için ne diyor? Açılımlarım farklıdır. Bunu da izledikçe, beni takip ettikçe anlayacaksınız. Hayatınızı kolaylaştırmak üzere buradayım ben. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Zaten siz sabrın ne demek olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bu yönden de güzel sınamalar geçiriyorsunuz. Beklediğiniz sabrın sonu selamet olacak sizin için. Güller açacak bahçenizde, hem gönül bahçenizde, hem kariyer bahçenizde, hem de para bahçenizde diyeyim ben size. Evet, her zaman dediğim gibi sizden bir tane var, değerlisiniz. Unutmayın, siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Sevgilerimle şifalar olsun.